Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Bu hafta yurt içinde en önemli konu başlığını Merkez Bankası'nın Perşembe günü gerçekleştireceği P P K toplantısı oluşturuyor. Faiz oranlarında son toplantıda herhangi bir değişiklik görmemiştik. Enflasyonun ana eğilimi ılımlı kal- kalmaya devam ediyor. Bunun yanında enflasyon beklentilerinin de geri çekilmeye devam ettiğini görüyoruz. Özellikle on iki aylık bazda baktığımızda. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu hafta gerçekleştireceği toplantıda da faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Bu nedenle faiz kararından ziyade Merkez Bankası'nın daha çok toplantı sonrasında yayımlayacağı metinde vereceği mesajların bir adım öne çıktığını görebiliriz. Cuma günü Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini de yayımladı. Ankete baktığımızda e, özellikle yıl sonu enflasyon beklentisinde yaklaşık yarım puanlık, e, on iki ay sonrası için enflasyon beklentisinde ise iki puanlık bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla enflasyon beklentilerinin e, geri çekilmesi, ılımlı bir eğilim göstermesi, enflasyonun ana eğiliminin ılımlı seyretmesi, artan yabancı ilgisi ve bunun yanında Merkez Bankası'nın rezervlerinin güç kazanması T L açısından görünümü iyileştiren bir zemin yaratıyor. Merkez Bankası Cuma günü piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Ankete baktığımızda yıl sonu enflasyon beklentisinde yaklaşık yarım puanlık bir geri çekilme görüyoruz. on iki ay sonrası için enflasyon beklentisinde ise iki puanlık bir geri çekilme var. Dolayısıyla enflasyonun beklentileri iyileşmeye devam ediyor. Özellikle on iki aylık bazda bakarsak yedi aydır arka arkaya geri çekilme söz konusu. Bunun yanında enflasyonun ana eğiliminin ılımlı seyretmesi, Merkez Bankası'nın rezervlerinin güçlenmesi ve artan yabancı yatırımcı ilgisi T L açısından görünümü güçlendiriyor. Dolayısıyla yılın geri kalanına baktığımızda T L'nin reel açıdan değer kazanma potansiyelinin oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'a baktığımızda ise endeksin teknik açıdan oldukça kritik olduğunu düşündüğümüz on bin iki yüz puan seviyesini kırmasının ardından belirgin şekilde güç kazandığını görüyoruz. Geçen haftayı on bin altı yüz puan seviyesinin üzerinde kapattık. Yeni haftaya başlarken de on bin yedi yüz elli puan seviyesinin üzerinin test edildiğini görüyoruz. Benzer şekilde dolar bazında baktığımızda ise üç yüz yirmi dolar seviyesinin aşılması kısa vadeli teknik görünümü önemli ölçüde güçlendiriyor. Dolayısıyla bu seviyelerin korunması durumunda endeksin T L bazında baktığımızda on bir bin puan seviyesine yönelmesi oldukça olası görünüyor. Yurt dışında ise bu hafta F E D tutanakları açıklanacak. Çarşamba günü saat yirmi birde Türkiye saatiyle açıklanacak. Dolayısıyla haftanın da aslında yurt dışında en önemli konu başlığını oluşturuyor. Bir önceki toplantıda F E D beklendiği gibi faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmemiş ve veri odaklı hareket edeceğinin altını çizmişti. Veriler ise son dönemde oldukça ılımlı seyrediyor. Dolayısıyla bu da risk iştahını destekliyor. Ancak tutanaklarda özellikle son dönemde açıklanan istihdam ve enflasyon rakamlarına dair bir değerlendirme görmeyeceğiz. Çünkü tutanaklar üç hafta önceki dönemi değerlendiriyor. Bu açıdan bakarsak F E D'in aslında çok yeni bir mesaj verme olasılığı düşük görünüyor. Ancak yine de F E D üyelerinin faiz indirimi konusunda ne düşündüğünü göstermesi bakımından tutanaklar yakından takip edilecektir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.